Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben harikayım. Şahaneyim. Siz de iyi hissediyorsanız baş parmaklarınızı böyle pıt havaya kaldırın. Thumbs up. Eğer kötü hissediyorsanız, bugün canınız sıkkınsa, böyle biraz mutsuzsanız o zaman baş parmaklar aşağıda, thumbs down. Ama bugün kötü hissedenler hiç üzülmesin. Çünkü dans edeceğiz beraber ve moralimiz yerine gelecek. Kendimizi ah, çok iyi hissedeceğiz. İyi hissedenler de daha iyi hissedecek. Bugün e, tunak tunak dansı yapacağız. Hindistan'dan bir şarkıyla beraber. Şarkının adı da Tunak Tunak Tun. Önce dizlerimizi kıracağız böyle. Yaylanıyoruz biraz. Parmaklar sağa sola dalgalanıyor. Ondan sonra ve devamı da gelecek. Ama çok enerjik bir şarkı. Hazır olun, tamam mı? Başlıyoruz. Dizleri kır. Eller yumruk. Gözler sert baksın. Bir daha. Koş şimdi. Koş, koş, koş. Bu tarafa. Koş, koş, koş. Ay, yanlış yoldayım. Yok, bu tarafa. Hayır, bu tarafa. Yerinde koş. Koşuyorum. Şimdi dizleri kır. Hazır ol. Bir daha. Kaldır kolları. Bir daha. Öne. Öne. Hazır ol. Şimdi kollar yukarı. Öne. Arkaya.
Dön. Bir daha. Hazırlan, giriyorum. Öne. Dön. Bir daha. Kaldır kolları şimdi. Hazırlan. Kıvırabiliyorsan parmakları kıvır, bilekleri. Oy. <laughs> Uh! Çok enerjikti gerçekten. İnanılmaz yorulduğumu söyleyebilirim. Ama çok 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 da eğlendim doğrusu. Siz de eğlendiniz mi? Evet mi? Evetse harika. Sizi çok seviyorum. Biraz su içeceğim galiba. Yoruldum. Bay bay.